Üç bin meleğin indiği alaca atlarla Allah Resulü'nün duasıyla Allah Resulü burada çadırını kurup ellerini açıyor. Ya Rabbi, bu bir avuç Müslümana sen yardım etmezsen kim yardım edecek? Sana ibadet edecek kulların kalmayacak Ya Rabbi deyip ağlayarak ellerini açıp dua ettiğinde üç bin melek, bin melek Cebrail Aleyhisselam komutanlığında, bin melek İsrafil Aleyhisselam komutanlığında ve bin melek Mikail Aleyhisselam komutanlığında toplam üç bin melek buraya iniyor. Şimdi o kumu size anlatmak için şöyle göstereceğim. Bakın, Bedir Savaşı'nın yapıldığı yer görüyorsunuz. Ve evet.